İnneke entel alimul hakim. Evet, Allah hepinizden razı olsun. Kardeşlerim, az önce de söylediğimiz gibi hani insanın diyorlar ya şu anki halkın arasında dindar, yani dindar. Aslında dindar denilen kavram hani sonradan geliştirildiğimiz, sonradan sanki böyle dine sahip çıkıp da hani İslam'ı kabul ettikten sonra bir kısmımız dindar olabilir ama bir kısmımız olmaz. Bu gayet normal bir şeymiş gibi. Aslında bunlar normal şeyler değil. Biz bunu sonradan normalleştirmişiz. Yani İslam'ı kabul ettikten sonra bir insan kelime-i şehadeti getirdikten sonra kelime-i şehadetin gerektirdiği şartları yerine getirmek zorunda değil mi? Bak, niye kelime-i şehadet getiriyor? İmanın şartlarını kabul ettiği için. Başta Allah'a iman ediyor değil mi? Bak, imanın şartları var. Allah'a iman ediyor. Peygamberlerini kabul ediyor. Meleklerini kabul ediyor. Kitaplarını kabul ediyor. Hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu, kadere imanı ve ahiret gününü kabul ediyor değil mi? Bunların hepsini ne yapıyor? O kelime-i şehadetle bunları kabul ediyor. Kabul ettikten sonra bir şeyi hem kabul edip hem de ona zıt hayat süremezsiniz. Normalde bu düşünülemez bile yani. Herkes için geçerli. Günlük yaptığımız işi düşünün. Ben bir okulda öğrenciyim ama ben asla okula gitmem. Derslerini de yapmam. Öğretmenlerini hiç takmam. Okulu zaten asla takmam. Ama ben okulda öğrenciyim. Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün değil. Ben asker olduğumu düşün. Tamam, ben askerim, evet. Ben asla göreve gitmem. Elbiseyi giymem. İçtimaya katılmam. Nöbete asla çıkmam. Ama askerim. Ya da bir yerde çalışıyorsun. Tamam, ben iş yerine gelmem, çalışmam. Sen hesaba parayı at. Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün değil. Eğer siz bir şeyi kabul ettiyseniz, kabul ettiğinizin karşısında onun da sizi kabul etmesi için yaptığınız akit, sözleşme neyse bunun şartlarına uymak zorundasınız. Sen şehadet ediyorsun Allah'tan başka ilah olmadığına ve Peygamber Aleyhisselam'ın onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet ediyorsun. Ama onların Müslüman olduktan sonra şunları şunları yapacaksın diye emirlerine hiçbir şekilde kulak vermiyorsun. Kulak verenlere bu dindar, vermeyenlere Allah affeder diye bir efendim saplantının içerisine giriyorsun. Kardeşim, böyle bir şey yoktur.
Elbette nefisler bizi aldatır. Zaman zaman ara ara günaha düşebiliriz. Bu başka bir şey. Ama bir mümin bir günahta ısrar edemez. Israrcı olamaz. Mesela namaz. Bir adam efendim bir vakit namazı kaçırdığını düşünün ki normal şartlarda hani başına bir olay gelmese kaçırmaz bir mümin. Kaçırdığını düşün. Kılmadığını demiyorum. Kaçırdığını düşünün. Onu affettirebilmek için gece gündüz Cenab-ı Allah'a yalvarması gerekiyor. Ya Rab ben bir vakit namazımı kaçırdım, gaflete daldım diye Allahu Teala'ya yalvarıp tövbe istiğfar edip onu affettirebilmek için gayret, çaba göstermesi gerekiyor. Hiç kılmayan diye bir şey İslam'da yok. Yani Müslüman ama hiç namaz kılmıyor. İslam'da böyle bir şey yok. Böyle bir algı yok. Yani Müslümansa mutlaka namaz kılar var. Tersi düşünülemiyor. Neden? Çünkü bir vakit namazın terki 80 yıl cehennem azabı demektir. Dünya yılı ile değil, ahiret yılı ile. 80 yıl cehennem azabı. Kardeşlerim, bir vakitten bahsediyoruz. Şimdi esas Müslümanın yapması gereken ne? Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün bağında, bahçesinde efendim uğraşırken bakıyor öğlen yaklaşmış. Hani o zaman bizim şu an çalar saatimiz gibi işte dakikayı belirten her şey falan yok yani. Genel bir saat anlayışı var. Bakıyor öğlen yakın, hemen düşüyor mescide doğru yola. Geliyor ki öğlenin farzı kılınmış. Cemaat kılmış yani. Diyor ki vallahi beni cemaatle namazdan alıkoyan bu tarlamı, bu bahçemi Allah yolunda vakfettim diyor, hibe ettim. Ben alıkoydu diyor. Bir vakitimi cemaatle kılmaktan alıkoydu. Medine'nin de en güzel bahçelerinden birisiymiş yani, düşünün. Şimdi Müslümanın şuuru bu yönde olması gerekiyor. Siz eğer Allahu Teala ile bir akit yaptıysanız iman üzerine, iman ettikten sonra Allah'ın dünyadaki bütün hükümlerini kabul etmiş sayılırsınız.
Etmeyebilirsiniz. Sonuçta dünyada mükafat da ceza da yok. Orada etmedin, etme. Ama öldüğün an artık hiçbir şeyi geri çeviremezsin. Ve kimse sana şefaatçi olamaz. Hiç kimse seni Cenab-ı Allah'ın gazabından kurtaramaz. Her şey biter. Ebedi olarak cehennemlik olursun nauzubillah. Bu şu anda bize belki böyle hikaye gibi geliyor. Ama her geçen gün takvimden bir yaprak daha kopuyor arkadaşlar. Sayılı günler tek tek ömür defterimizden alınıyor. Allah imandan ayırmasın.